Ay ay ay, bu pastalar çok güzel görünüyor. Bu kafede mutlaka bu pastalardan yemeliyim. Kafe İpek. Merhaba İpek Hanım. Ne kadar güzel bir kafeniz var böyle.
Evet.
<laughs> Çok da mütevazisiniz.
Kendim
Ben bu kafede bir şeyler yiyip içmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Tamam, buldum.
Vitrinde gördüğüm pastalar çok güzel görünüyor. Kremalı kremalı. Ben şimdi onlardan istiyorum.
Ben de benim bir sürprizim var.
Ayrıca bana, bana bir sürpriziniz mi var?
Bak.
Ay, ne iyi birisiniz siz öyle. Çok güzel bir tabağınız varmış. İşte sözüm yarım kalmıştı. Bu güzel pastalardan istiyorum. Yanında da bana güzel bir kahve hazırlar mısınız İpek Hanım?
Sürprizim var.
İpek Hanım, size söylüyorum.
Tamam, önce bir size tabaktan
Ben bu güzel pastalardan istiyorum. Ayrıca lütfen bana bir tane de kahve hazırlayın. O kadar çok canım kahve istiyor ki. Kafenizi görünce hemen burada kahvemi içmeye karar verdim. Lütfen biraz çabuk olur musunuz? Çünkü zamanım az. Şöyle güzel, bol kremalı bir pasta, yanında da duman üstünde bir kahve istiyorum.
tepsimi çıkaracağım.
<laughs> Tepsiniz de mi var?
Evet.
Ay, burası ayrıca çok güzel bir kafe olmuş. Ben çok beğendim. Bundan sonra sık sık gelirim buraya.
Aa, benim bir tane daha
Porsiyonlarınız da çok büyük. Bir tabağa kocaman iki pasta bırakmışsınız. Ay, ben bu kadar pasta yiyebilir miyim acaba? Dilimleriniz çok büyükmüş İpek Hanım.
ya.
<laughs> Yermişiz, tamam o zaman. Yiyebilirmişiz demek ki.
Değil.
<laughs> Kıt kıt diye. Ayrıca İpek Hanım tarif etti nasıl yiyeceğimi. Hazır mı kahve?
İlk önce şunu yapayım.
Hadi çabuk istiyorum. Şöyle bir yudum kahve içmek istiyorum hemen.
Ay, yapayım.
<laughs> İpek Hanım, cezvenizde bir sıkıntı var sanırım. Ya da kahve makinesi mi, nedir o?
Ee, çay makinesi.
Çay makinesi ama ben çay istemedim. Ben sizden kahve istedim. Hem de bol köpüklü.
Kahve makine, e, çay makinesiyle kahve yaparım.
Evet, olabilir. Doğru, haklısınız İpek Hanım. Her şeyin ayrı makinesi olmasına gerek yok bence de. Kahve makinesi, çay makinesi nedir o öyle? Hepsini aynı makineyle pişirebilirsiniz. Belli bir süresi var mı kahvenin pişme süresi?
Evet.
Kaça kadar sayıyorsunuz İpek Hanım?
Bir, iki, üç, dört.
Dörde kadar sayınca kahve hazır. Süper, harika. O halde birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört.
İki.
Gelsin kahveler. Hadi bakalım. Ay, sıcacık sıcacık ne, ne kadar da güzel görünüyor kahveler. Tam ağzıma layık. Birazdan bu güzel kahveyi ben içeceğim. İpek Hanım, lütfen hemen masama getirir misiniz?
Aa, şey, şunu verir misiniz?
Bu nedir ki? Bu sanırım masalara bıraktığınız çilek sosu.
Hayır, pastaya koyacağım.
Ha, ben kendim de bırakabilirdim. Tamam, nasıl isterseniz. Ay, İpek pastanın üstüne çilekli çilekli soslar sıktı. En sevdiğim. Efendim?
Kay.
Ha, bunu alayım tekrar. Tamam, aldım. Masama yerleştirdim.
Alın.
Tamam mı? Ay, çok güzel hazırlamışsınız İpek Hanım. Ellerinize sağlık. Ay, ben şimdi bunları nasıl da yerim böyle. Şu pastanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ay. Ellerinize sağlık İpek Hanım. Bu ne kadar güzel bir pasta böyle.
Evet, kahvenizden için.
<laughs> Kahvemden de içeyim, tamam. Kahvenizden de için dedi İpek. Hmm, çok güzelmiş. İpek Hanım, rica etsem bir bardak da su alabilir miyim acaba? Şu an susadığımı fark ettim. Ay, gerçekten çok nefis olmuş kahveniz.
Su bardağı.
Köpüklü köpüklü. Ellerinize sağlık.
Su bardağı.
Evet, olur öyle bana kocaman bir bardak su getirebilirsin. Çok susamışım.
Al bakalım, suyunuz da geldi.
Ay, pastalar da çok güzel. Hmm, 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 hmm. Bu kafeye hep geleceğim. Bir daha geleceğim. Çok çok geleceğim. Sık sık geleceğim. Hepsini yapacağım İpek'cim. Çok beğendim bu kafeyi ben.
Al biraz.
Şundan
Hmm, o da ikramınız mı?
Çilekli.
Çilekli cupcake. Ay teşekkür ederim. Bu kadar şeyi yiyemeyeceğim ama çok leziz görünüyorlar. Galiba yiyeceğim hepsini. İpek Hanım teşekkür ederim. Daha fazla ikrama gerek yok. Ben bu kadar şeyle doyarım. Zaten hepsi birbirinden leziz olmuş. Ay. Güzeller.
Külahından da ye.
Efendim?
O pastanın külahından ye.
Neyinden yiyeyim?
Şunun, hayır şunun külahından ye.
Kremasından mı? <laughs> Anladım. Ama sanırım o dondurmada külah oluyor. Alemsin İpek yahu. Ellerine sağlık. Her şey çok güzel olmuş. Bana bugün kafende çok güzel vakit geçirttin İpek'cim. Ellerine sağlık. Arkadaşlar biz İpek'in kafesinde birbirinden güzel lezzetleri de denemeye devam ediyoruz.
Bir tane de şundan ye. Şundan da ye.
İpek de o kadar iyi bir işletme sahibi ki, <laughs> kafe sahibi ki her şeyi kendi elleriyle bana sunuyor, ikram ediyor, her şeyi tek tek bana yemem için yardım ediyor. Tamam tamam <laughs> teşekkür ederim. Bu kadar şeyi bir anda yiyemem İpek'cim. Arkadaşlar siz bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii bu arada beğeni atmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.